1. Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı sayfa 153 cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 1. Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 1534. Üstünde yapmıştın ilk fetihlerini. Bu sana kafi gelmedi. Makineyi yaptın. Ama şimdi, bak makine seni fethediyor. Sen atı ehlileştirmiştin ama makine seni vahşileştirdi. Acaba kendi yaptığın makineyi ehlileştirebilecek misin? Cümlelerdeki noktalama işaretlerinin kullanılma amaçlarını belirleyiniz. Cevap. Nokta, biten cümlelerinin tamamı alınmıştır. Soru işareti, soru anlamı olan cümlelerin tamamlanması getirilmiştir. 5. Sohbet türü de metin oluşturmak isteyen biri hangisine başvurmaz? A. Anlattıklarını kanıtlama yoluna gider. B. Yazısını gazete ve dergilerde yayımlar. C. Yazısında mizahi fıkralardan yazısında. D. Yazılarında senli benli konuşma üslubu kullanabilir. E. Sanat dünyasındaki gelişmeleri yakından takip eder. Cevap A. 6. Sana yapılmasını istemediğini sen de başkasına yapma. Kolay gibi gözükür ama kolay değildir. Birçok kimselerin ahlak, ahlak diye yasalar, kurallar uydurmaya da zaten bunun nedeni kolayca yüzündendir. Size yapılmasını istemediğiniz işi siz de başkasına yapmayacaksınız, yani onun yerine koyacaksınız, sizin bir etiniz, kemiğiniz olduğu gibi onun da bir eti, onun da acılar duyabileceğiniz düşüneceksiniz. O kadar da değil, boyut yapılmasını istemediğiniz bir takım şeyler var, siz de onları kimseye yapmıyorsunuz, yetmez ki bu. Adam başka şeylerin de yapılmasını istemiyor, sizin aldırmayacağınız şeylerin de yapılmasını istemiyor, onun yerine koyacaksınız, o sinirlenmeyi anlayacaksınız, acısını edeceksiniz. Alternatif metinden hareketle fıkra türüyle ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? A. Kişisel görüş dile getirilmiştir. B. Okuyucuları yönlendirme amaçlanmıştır. C. Rahat ve samimi bir dil kullanılmıştır. D. Düşünceleri kanıtlama amacı güdülmüştür. E. Güncel bir konu ele alınmıştır. Cevap D. 7. cümlelerin hangisinde ögelere ayırmada yanlışlık yapılmıştır? A. Mizah, aklın, onun zekanın dokuyacağı bir kumaş değildir. B. Akıllı insan şüphesiz atasözünün dediği gibi yapmalıdır. C. Birden etrafımızda dünyanın bütün manzaraları değişti. D. Dünyanın güzelliğinden korkmaya başlamıştık. E. Dünyada insanlar arasında en iyi, en isabetli dağıtılmış olan şey akıldır.
Cevap D. 8. Gazete aşağıdaki türlerden hangisinin değişiminde etkili olmuştur? A. Hikaye. B. Anı. C. Fıkra. D. Roman. E. Günlük. Cevap C. 1. 1. Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı sayfa 153 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.